Merhaba arkadaşlar, bugün çarpanlara ayırma videosuyla karşınızdayız. Neler yapacağız bugün? Şimdi genel olarak çarpanlara ayırma konusunda ne vardı? İşte kareli özdeşliklerimiz var, küplü özdeşlikler var, çarpanlara ayırma metotları var ve sadeleştirme soruları diye geçiyor başlıkları. Biz burada kareli özdeşlikleri işleyeceğiz bu videoda. Diğerlerini bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Şimdi ne vardı kareli özdeşliklerde? Şimdi kareli özdeşlikler biraz geniş bir mevzu aslında. İçinde birçok şey var. En önemlisi birçok yerde karşınıza çıkıyor. Sadece çarpanlara ayırma konusu olarak değil de diğer konuların içinde de çokça karşılaştığımız iki kare farkı var. İki kare farkında a kare eksi b kare olarak genel olarak gösteriyoruz. A eksi b ile a artı b'nin çarpımıdır ve buradaki a eksi b ve a artı b ifadelerine birbirinin eşleniği ifadeler deriz. Tam karelerimiz vardı. Bir parantez a artı b'nin ya da a eksi b'nin karesi alma vardı. Genel olarak şöyle anlatıyorduk onu da. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesinin toplamı olarak vardı. Eksilisinde de durum aynı. Sadece çarpımının iki katı olan yerde aradaki işaret eksi oluyordu bunda da. Buradan çıkan bir sonuç da vardı. Şimdi a kare eksi b kareyi biliyoruz. Bir de a kare artı b kareyi de bulabiliyoruz. Çarpımsal olarak değil ama a kare artı b kareyi de iki şekilde yazabiliyoruz. Bir a artı b'nin karesi cinsinden, bir de a eksi b'nin karesi cinsinden. Sonlarına eksi 2ab, diğerine artı 2ab geliyor. Çok detaylı anlatmıyorum bu özet olduğu için. Bir de önemli bir şeyimiz vardı. A artı b'nin ya da a eksi b'nin karesi verildiğinde ya da bunlar verildiğinde bir diğerini bulma şeklinde bir formülümüz vardı. A artı b'nin karesi, a eksi b'nin karesi artı 4ab şeklinde yazılabiliyor idi. Yani toplam verilip farkı, farkı verilip toplam sorulduğu zaman yapacağımız bir şeydi. Peki geçelim soru çözümlerine. İlk sorumuz evet iki kare farkı sorusu. Alalım hemen kenara. Bakın 99'un karesi eksi 1'in karesi olarak düşünebiliriz burayı. Burada hemen hatırlayalım. A eksi B, A artı B. Yani tabandaki sayıları bir çıkarıp bir topluyorduk. 99 eksi 1, 99 artı 1 şeklinde. İşlemi yaparsanız 98'ler gidiyor. Cevap 100 oluyor. Peki diğer sorumuz. ÖSYM'nin daha önce sorduğu bir sorunun benzeri aslında. Alalım hemen kenara. 5 üzeri 20, 5 üzeri 10. Bakın 5 üzeri 5 artı 1, 5 üzeri 5 eksi 1. Tabandakiler eşlenik ifadeler. Şimdi yukarıda 5 üzeri 10 parantezini alırsak işlemi ve aşağıdaki eşlenikleri de çarparsak eğer, ki o zaman 5 üzeri 5'in karesi gelmiş oldu ki o 5 üzeri 10 oldu. Eksi 1'in karesi gelmiş oldu. Buradaki 5 üzeri 10 eksi 1'ler birbirini götürdü. Cevabımız 5 üzeri 10 olmuş oldu.
Üçüncü sorumuz, hemen alıyorum kenara. Tabii alırken karesini açarak aldım, eşlenikleri açarak aldım. Bir daha uzatmadık ama bakın orada tabandaki ifadeler, yani x artı y'ye z'yi bir topladık. X artı y ile z'yi bir çıkarmış olduk. Yine tabanda da x'ten z eksi y'yi ve x ile z eksi y'yi toplamış olduk. Peki buna göre bakın burada iki ifade birbirinin aynısı. İlk ikisi birbirini götürüyor. İşlem orada bitmiş oluyor. Kalan sayılar bizimdir artık. Cevabımız buradan D şıkkı olmuş oldu. Alalım kenara. Bu da yine bir iki kare farkı. Bakın 2 üzeri 1 bölü 12 eksi 1, 2 üzeri 1 bölü 12 artı 1. Bunlar eşlenik ifadeler. O zaman biz bunları çarparsak 2 üzeri 12'nin karesi eksi 1'in karesi durumu gelecek karşımıza. Bakın birini a eksi b, birini a artı b olarak düşünüyoruz. O zaman 2 üzeri 12'nin karesi almış olursak. Tabii de altta ne var bakın. 1 bölü 3'ü 1 bölü 6 çarpı 2 olarak düşünürseniz 2 üzeri 1 bölü 6'nın karesi şeklinde de düşünebiliyorsunuz alt kısımda. Şimdi üst kısımda oradaki düzenlemeleri yapalım. 2 üzeri 1 bölü 6 eksi 1 oldu. Aşağıda 2 kare farkı olarak bu sefer açarsak 2 üzeri 1 bölü 6 eksi 1, 2 üzeri 1 bölü 6 artı 1 gelmiş oluyor. Bakın onlar birbirlerini götürdüler. 2 üzeri 1 bölü 6, 6. dereceden kök demek oluyor. Ki o yukarıda bakın verilmiş sorunun kendisinde. Burayı size soruda x olarak vermiş. O zaman cevabımız 1 bölü x olmuş oluyor. Gelelim bir başka ifadeye. İşte bakın burada yine bir a artı b, a eksi b durumu var. Kök içinde x artı 2 artı kök içinde x eksi 1, altta aynısının eksilisi var. Şimdi eşlenik ifadeler gördüğünüz zaman büyük ihtimalle bunları çarpmanız gerekir. Yani %90 ÖSYM'nin sorduğu şekiller böyle. Bakın burada şöyle yapalım. Eşlenik ifade madem bunlar, alttaki bir isim verelim. Bunları taraf tarafa çarpalım. Çarptığınız zaman ne geliyor? Kök içinde x artı 2'nin karesi eksi kök içinde x eksi 1'in karesi gelmiş oldu. Karşı taraf 6a oldu. Bu kareler kökleri götürdü. Kalan işlemini yaparsanız bakın burada x'ler de birbirini götürüyor. 3 eşittir 6a oldu. Buradan a eşittir 1 bölü 2 bulmuş oluyoruz. Bakın ne yapıyoruz? Eşlenik görürseniz bunları mümkün olduğunca çarpmaya dönük işlemlere tabi tutun. Bu da ona çok benzer bir soru. Kök 15 eksi 1, kök 3 eksi 1. Alt tarafta kök 15 artı 1, kök 3 artı 1. Farkındaysanız paylar birbirinin eşleniği, paydalar da birbirinin eşleniği. O zaman yine alttaki a diye bir isim veriyoruz. Yine bunları taraf tarafa çarparsak kök 15 eksi 1, kök 15 artı 1 gelecek. Aynı şekilde tabanda eşlenik geliyor. O zaman kök 15'in karesi eksi 1, kök 3'ün karesi eksi 1 gelmiş oluyor. İşlemlerini yaparsanız 7 eşittir x çarpı a oldu. Bizden x'in değerini, x cinsinden değerini istemişti a'nın. O zaman a eşittir 7 bölü x olmuş oluyor. Bunlar tabi köklü ifadeymiş gibi görünüp işte ama hemen paydasını eşlenikle çarpalım, rasyonel yapalım falan tarzı şeylere girebiliyor bazı arkadaşlarınız. Öyle şeyler yapmayın. Verilen ifadeleri bakın. Birbirinin eşleniklerini görüyorsanız onları büyük ihtimalle çarpmanız gerekecektir. Evet, bir başka soru. Bakın 2'nin karesi artı 1, 2 üzeri 4 artı 1, 2 üzeri 8 artı 1. Sürekli iki katı gelmiş burada. Aslında kareleri gelerek devam etmiş. Burada işlemi bir iki kare farkı eklemek istiyoruz. 2 üzeri 2 eksi 1 ekliyorum. Tabi buraya çarpı olarak yazarsam karşı tarafa da çarpı olarak yazmak lazım. Şimdi burada ilk iki terimi çarptığınız vakit bakın bunlar eşlenik ifade oldukları için 2 üzeri 4 eksi 1 gelecek. Hemen sonra da yanında 2 üzeri 4 artı 1 var. Onları da çarparsanız bu sefer 2 üzeri 8 eksi 1 geldi. Bu ikisini de çarparsanız 2 üzeri 16 eksi 1 gelmiş oldu. Bizden istediği şey 2 üzeri 16 idi. O zaman 3x artı 1 olmuş oluyor. Çok sevdiğim bir soru tipidir bu. Bir başka soru. Kök x artı kök y'yi sordu bize. Neyi vermiş bize bakın? X artı y'yi vermiş. Şimdi kök x artı kök y'de ayrı ayrı bunların karelerini aldığınız vakit x artı y geliyor. Demek ki bir kare alma işlemi lazım bize. Zaten kökten kurtulmanın yöntemi kare almaktır. Buna eşittir a dedik. Alalım karesini her iki tarafın. Tabii kare alırken ayrı ayrı karesini almıyorduk, unutmuyorsunuz. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi geliyor. Yaptık işlemimizi. Orada bakın x çarpı y'yi 4 vermiş. Yerine yazarsak bunu x artı y'yi de 12 vermiş. Onu da yerine yazalım. İşlemini yaparsanız buradan a kareyi 16 bulduk. Tabii bu köklü ifadelerin sonucu negatif olamayacağı için burada a sayısı pozitif sayı çıkacaktır. O yüzden a eşittir 4 gelmiş oluyor. Gelelim diğer soruya. Evet, x kare eksi 2x eksi 1 sorusu. Şimdi bakın bizden istediği şey x kare artı 1 bölü x kare. Şimdi x kare artı 1 bölü x kareyi bulabilmek için x artı 1 bölü x ya da x eksi 1 bölü x'e ihtiyacımız vardı. Onun karesini aldığımız vakit bu sorduğu ifade gelecek karşımıza. O zaman x artı 1 bölü x'de x eksi 1 bölü x'i elde etmek için işlemin tamamını x'e bölüyorum. Her terimini x'e bölüyorum. Bölersek şöyle bir ifade geldi. Bu 2'yi karşıya atalım. Şimdi bakın bulduğumuz bu ifadenin her iki tarafta karesini alırsak. Birincinin karesi yine çarpımların iki katı ikincinin karesi. X'ler sadeleşiyor. Kalan eksi 2'yi karşıya atarsanız x kare artı 1 bölü x kareyi 6 olarak bulmuş oluyoruz.
Bu da benzer bir soru. Şimdi bakın payda kareler falan var. Hatta dördüncü kuvvetler falan da var ama burada kare aldığımız vakit birincinin karesi çarpımlarının iki katı ikincinin karesi yaptık yine. Bakın buradaki B'ler gidiyor, A'lar gidiyor. A kare bölü B kare. 2'yi de karşıya atalım. A kare bölü B kare, B kare bölü A kare gelmiş oldu. Şimdi burada bakın payda eşitlemesi yaparsanız. Bakın ne geliyor? A üzeri 4, B üzeri 4, A kare B kare gelmiş oldu. Yani sonucu bulmuş olduk. Cevap 6'dır. Evet, x artı 1 bölü x'i vermiş bize. Yine karesini alalım. Demek ki soruya çok benzer bir mantıkla yapılıyor. İşlemi açtığın zaman x kare 1 bölü x kare gelmiş oldu. 2'yi karşıya attık. Buradan da payda eşitlenmiş halidir aslında bakın x üzeri 4 artı 1. Paydasını eşitlerseniz bakın x üzeri 4 artı 1 bölü x kareye gelmiş oluyor. Peki diğer sorumuz. Yine buna benzer bir soru. Tabii mantık olarak biraz farklılar ama gidişatları aynı. Şimdi bize sorulan şey x artı 1'in karesi 1 bölü x artı 1'in karesi. Deminki işlemdeki bunu elde etmek için bana x artı 1 artı 1 bölü x artı 1 lazım. Şimdi 1 bölü x artı 1 var ama x artı 1 yok yanında. Her iki tarafa eşitliğin her iki yönüne 1 eklersem. Şimdi buradan sonra işlemin karesini alırsak eğer bakın. X artı 1'i bütün olarak düşünün. 1 bölü x artı 1'i bir başka bütün olarak düşünün. İşte birincinin karesi diyeceğiz. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi yaptık. X artı 1'ler sadeleşti. O zaman istenilen sonuç eşittir 7 olarak bulmuş oluyoruz. Bir başka soruya geliyoruz. Şimdi çok çaktırmasa da bir tam kare sorusu. Şöyle yapalım bakın. İşlemi kenara alıyorum. Önce o yandaki sayılardan bir kurtulabiliriz. 4 üzeri x bölü 4, x 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y bölü 4 oldu. İlk 4 üzeri y bölü 4 geldi. Paydasını eşitleyelim buranın. Ve ondan sonra da 2 üzeri x'e bakın a diyelim. 2 üzeri y'yi de b diyelim. İşlem daha kolay olacak o zaman. Bakın şöyle bir işlemle karşılaşmış olduk. Pardon, buradan sonra payda eşitlemişiz. 4'ü alt tarafa çarpan olarak atarsanız şöyle bir işlem geldi. O zaman altta bir iki kare farkı gelmiş oldu. Yukarıda bir tam kare ifade oldu. Alalım yan tarafa. Tam iki kare farkına göre açarsak paydasını a artı b'lerin bir kısmı sadeleşti. O zaman elimize şöyle bir ifade kalmış oluyor. A'ya ne demiştik? 2 üzeri x, b'ye de 2 üzeri y demiştik. Yazalım bunları da yerine. Şimdi tabii şıklarda bu hali yok. O yüzden 4'ü 2'nin karesi gibi olup içeri dağıtmış olduk. Dağıttıktan sonra tabii her birine 2 eklemiş olduk payda da üstlere. Sonucumuz E şıkkı olmuş oldu.
Gelelim öbür soruya. Şimdi aldım soruyu yan tarafa. Şimdi bakın işlemde A kare eksi C kare, işte B kare eksi 2AB var. Şimdi bu eksi 2AB size bir çağrışım yapmalı. Bakın şimdi bunları lazımları bir araya toplayalım. A kare eksi 2AB artı B kare olarak aldım. Alt tarafta da 2AC vardı. O yüzden A ve C olanları bir yere topladım. Bu üstte verilen ifade A kare eksi 2AB artı B kare, A eksi B'nin karesi. Altta o kırmızı yazılanlar da A artı C'nin karesi. O zaman şöyle bir işlem oldu. Şimdi bakarsanız buraya bir tam iki kare farkı durumu var. Yani tabanları, o kareleri görmeden tabandaki sayıları bir toplayacağız, bir çıkaracağız. Hem üstte hem altta. O zaman şöyle bir işlem gelmiş oluyor. Burada bakın aynı olanlar birbirini götürdü. Geriye şöyle bir işlem kaldı. Şimdi işlemi bizden A türünden bulmamızı istiyor. Yukarıda verdiği eşitliği alırsak B ve C olanı alıyorum. Çünkü işlemde B ve C'yi yok etmek gerekiyor. B artı C'nin 2 olduğunu görüyoruz. Bakın üst kısmı eksi parantezine aldığınız zaman orada yine B artı C var. Onları yerine yazarsanız A eksi 2 bölü A artı 2 eşitliğini bulmuş oluyorsunuz. Yani A'ları işlemde bırakmak gerekiyor. Orada gerçi fazladan bir eşitlik vermiş biraz kafa karıştırmak için ama ona gerek kalmadı işlem yaparken. Gelelim bir başka soruya. Şekilde dikdörtgenler ve kareler verilmiş. Alanlarının toplamı aşağıdakilerden hangisine eşittir olarak veriliyor size. Bakın tek tek alanları bulalım. Bununki A kare, AB, B kare ve yine AB geldi. Bu alanları toplarsak A kare artı bir AB, bir daha AB artı bir daha B kare geldi. Şimdi bu ortası A kare 2AB artı B kare oldu ki bunu biz tanıyoruz. Bu A artı B'nin karesinin açılmış hali idi. Şimdi en büyük, en küçük değer bulma durumları. Şimdi bunu aslında parabolde yaptık. Bakın parabol videosunda ama parabolde sadece x kareliler vardı. Yani hem x kareli hem y kareli ifadeler bir arada değildi. Şimdi bu tarz soruları tam kare yaparak yapacağız gençler. Nasıl yapacağız tam kare? Şimdi bakın önce bir örnek yapalım bununla alakalı. Tam kare yapmayla alakalı. Şimdi A artı B'nin, pardon, A artı 5'in karesini açtığınız vakit A kare 10A artı 25 geliyor. Buradaki bu ortadaki ifadeyle sondaki ifade arasında bir bağlantı var bakın. Ortadaki ifadenin yarısının karesi size o sondaki sayıyı veriyor. Yani 10 sayısının yarısı 5, karesini aldınız 25. Şimdi burada da bu işlemi kullanacağız bakın. Şimdi x karenin yanına 4x'ini aldım. Bunun yanına ne gelirse burası tam kare olur. Onu düşüneceğim. Ne gelecek? 4'ün yarısının karesi gelecek. Yarısı 2, karesi 4.
Yine y karenin yanına 6y'yi alıyorum. 6y'nin yanına 6'nın yarısının karesi gelecek. O da yarısı 3 karesi 9 gelmiş oldu. Şu an bunları tam kare yaptık ama işleme biz kafamıza göre 4 ve 9 eklediğimiz için bunları bir de çıkartmamız lazım. Bir 4 çıkaracağım, bir de 9 çıkaracağım işlemden. O zaman burası x eksi 2'nin karesi, y artı 3'ün karesi, eksi 13 gelmiş oldu. Burayı en küçük yapmak için x'e y'ye değer vermeniz lazım. Şimdi kareli bir ifade negatif değerler almaz. Alsa alsa en küçük 0 değerini alır. Yani siz burada x'e 2, y'ye 3 verirseniz bunların içlerini sıfırlamış olacaksınız. Dolayısıyla bu sonda kalan sayı en küçük değeriniz olmuş olacak. Bu sorunun aynısının teklisi de verilebilir size ama onu parabolden de yapabilirsiniz isterseniz. Peki gelelim bir başka soruya. Şimdi bakın burada A artı C var. Orada A artı C çarpı B eksi C var. Bir daha B eksi C'nin karesi var. A artı C'yi X gibi düşünseniz. B eksi C'yi Y gibi düşünseniz. Bak bunları tekrar yazalım. X kare 2xy artı y kare geldi. Yani x artı y'nin kare açılımı var aslında. Yani A artı C ile B eksi C'nin toplamının karesi var işlemde. Burada C'ler gidiyor. A artı B'nin karesi kalıyor. Ki bunu da bize vermiş. A artı B 12. Yazarsak yerine 12'nin karesi 144 geldi sorunun cevabı. Evet, yine bir başka işlem alalım kenara. Şimdi bunu aslında hani sonuç olarak başta sonuç olarak verdiğimiz karelerin açılımından sonra sonuç olarak yazdığımız bir yer vardı. Aslında oradaki açılımlar ama diyelim gördünüz tanımadınız, ne yapacaksınız? Bu kareleri açacaksınız. Genelde işlemlerde açık verilen kareleri kapatırız, kapalı verilen kareleri açarız. Tersi sorulur genelde. Açalım kareleri bakın. Şöyle bir işlem geldi açtığımız vakit. Yukarıda eksi 2xy artı 4xy. Yine aşağıda artı 2xy eksi 4xy. Buradaki işlemi düzenlerseniz bakın şöyle bir hale geliyor. Pay kısmı x artı y'nin karesi, payda kısmı x eksi y'nin karesi. O zaman x artı y yerine yazalım sayıları. 66'ya 33 sayıları yazdık yerlerine. O zaman 99'un karesi böyle 33'ün karesi. Sakın ha böyle kareleri almayın. Ne yapacağız? Bir bölme işlemi ikisinde karesi olduğu için burası böldükten sonra karesini alabiliriz. Sadeleştirirseniz 3'ün karesinden sonucu 9 olarak bulmuş oluyoruz. Böyle işlemlerde size büyük büyük sayılar verilir ki başta bunları yerine yazmayla uğraşmayın. İşlemi düzenleyin, ondan sonra yerine yazın. Öyle 2, 3 gibi daha basit sayılar da verebilirlerdi ama öyle şeyler yapmazlar.
19. soru. Şimdi bakın a eksi 2 bölü a'nın pozitif değerini soruyor size. Şimdi bu biraz tersten yapacağımız bir soru. Bu verilmiş olsaydı bunun karesini aldığınızda a kare artı 4 bölü a kareyi bulabilirdiniz. O zaman tersine o verilmişse onu da bulabilirsiniz. Tabii onun için önce ne yapıyorum? Burada her tarafı a kareye bölüyorum. A kare artı 4 bölü a karenin 8 olduğunu bulduk. Şimdi diğer taraftan a eksi 2 bölü a'ya da bir isim verelim. Bunun da karesini alırsanız. Şimdi geriye dönüş olmuyor a karelerden ama buradan a kareye ulaşabiliyoruz. Her iki tarafın karesini alırsanız a kare eksi 2 çarpı 2 tane çarpımları artı öbürünün karesi geliyor. A'lar sadeleşti. Bakın ne bulmuş olduk? Oradaki eksi 4'ü de karşıya atalım. Şöyle bir işlem geldi karşımıza. Burada biz a kare artı 4 bölü a kareyi de 8 olarak biliyorduk. Onu da yerine yazarsanız 8 eksi 4 x kare oldu. X kare buradan 4 oldu. Pozitif değer dediği için x'in pozitif değeri lazım bize. O zaman x eşittir 2'dir diyebiliyoruz. Evet, böylelikle bu videoyu bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Küplerle ilgili işlemleri yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum.